Yalçın Doğan, 2 Temmuz 2021, T24. Güzel günler geldi, zam yağmuru, kurul çıkmazı. Temmuz ayından itibaren ülkemizin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak, öyle bir sıçrayacak ve büyüyecek ki Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, İtalya'sı ve hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı çatlayacak, patlayacak. Hiç işi olmadığı halde ekonomiyle ilgili bu müjdeyi bir ay önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu veriyor. Hiç işi olmadığı halde 6 Haziran'da Afyonkarahisar'a bağlı Güney beldesindeki belediye başkanlığı seçimi için düzenlediği mitingde veriyor bu müjdeyi. Soylu o mitingde ekliyor, güzel günler bizi bekliyor. Onun dediği gibi Temmuz demişti ya, tam da 1 Temmuz günü ekonomi öyle bir atağa kalkıyor ki kendimizi güzel günlerin ortasında buluyoruz. Elektriğe %15 zam, doğalgaza %12 zam, LPG'ye 45 kuruş zam. Dün yapılan %15 zamla birlikte son 6 ayda elektriğe yapılan zam toplamda %22'yi buluyor. Doğalgazsa her ay %1 zamlanırken bu kez %12 gibi anormal bir zam yapılıyor. Doğalgaz zammı da 6 ayda toplam %20'ye yaklaşıyor. Soylu'nun dediği gibi ekonomi öyle bir atağa kalkıyor ki eminim yine onun söylediği gibi adını verdiği ülkeler kıskançlıktan çatlıyor ve patlıyor olmalı. Diğer ülkeleri bilmem ama içeride insanlar öyle bir patlıyor ki seçimde o patlamayı 7 düvel hayranlıkla izleyecek. Şirketlere kıyak. Temmuz ayıyla birlikte ekonominin atağa kalktığını yandaş medya çok iyi fark ediyor olmalı ki bu kadar yüksek zam oranlarına ilişkin haberler hiçbirinin birinci sayfasında yer almıyor. Elektrik zammının başka bir yönü var. EPDK, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Nisan ayında ilginç bir karar alıyor. Dağıtım şirketlerine satılan elektrik fiyatında %17,5 oranında indirime gidiyor. Yani AKP halkın yanında değil, şirketlerin yanında yer alıyor. AKP'nin kimin iktidarı olduğunu gösteren tipik bir adım. Ayrıca bu zamlar ne zaman yürürlüğe giriyor, o ayrı bir komedi. Bütün mal ve hizmet fiyatlarını yükseltecek ağır zamlar arka arkaya gelirken aynı gün Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanıyor. Buna göre Fiyat İstikrarı Komitesi kuruluyor. Bu komitenin fiyatlarda kararlılık sağlaması, fiyat artışlarını önleyecek adımlar atması amaçlanıyor. Komik olan şu, fiyat artışlarını önleyecek komitenin kurulduğu gün bütün mal ve hizmet fiyatlarını yükseltecek zamlar yapılıyor. O komiteyle birlikte bir de Ekonomi Koordinasyon Kurulu oluşturuluyor. Hepsi şahsıma bağlı olmak üzere. Çok tipik, ekonomi kitaplarına örnek olarak girecek türde adımlar. Açın iktisat kitaplarını, herhangi birini. Bakın ne yazıyor. 1. Bütün krizdeki ekonomilerde. 2. Bütün kötü ekonomi yönetimlerinde. 3. Bütün beceriksiz iktidarlarda hep aynı yöntem vardır. Hiçbir işe yaramayan kurul üstüne kurul oluşturmak. Böylece bürokrasi biraz daha artıyor, çözümden biraz daha uzaklaşılıyor. Ta ki yeni kurullar oluşturuluncaya kadar. Tam bir kısır döngü, kurulların kısır döngüsü.
9 kurul zaten var. Tek adam rejiminde kuruldan bol ne var? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen, demokrasiyi askıya alan bu siyasi rejime geçildikten sonra yayınlanan ilk kararname ne? 9 yeni kurul oluşturulması. Şimdi dikkat, o 9 kurul arasında bir de daha ilk gün oluşturulan Ekonomi Politikaları Kurulu var. Tam da ekonomi kitaplarında yer alan beceriksizlik ve kötü yönetim nedeniyle kurulların kurul yaratması kısır döngüsüne örnek. Ekonomi Politikaları Kurulu varken şimdi ekonomiyle ilgili iki ayrı benzer kurul daha geliyor. Kitaplarda yer alan tez bir kez daha doğrulanıyor. Ekonomi Politikaları Kurulu'yla şimdi oluşturulan Ekonomik Koordinasyon Kurulu arasında ne fark var? Hangisi hangi işe bakacak da ne karar verecek? Tipik az gelişmiş ülke yönetimi. Liberal ya da Marksist bir iktisatçının adını vermiyorum. Bunların güvendiği muhafazakar bir iktisatçının, benim de hocam oldu, Profesör Doktor Sabri Ülgener'in kitaplarını açıp okusalar belki bir şeyler öğrenirler. Kaldı ki fiyat istikrarını sağlamak Merkez Bankası'nın görevleri arasında. Bunlar yönetimini 4 kez değiştirdikleri Merkez Bankası'na hala güvenmiyor. Kurul üyeliği çok ballı. Kötü yönetimlerin en başta gelen özelliklerinden biri, bürokrasi bürokrasi doğuruyor ve hiçbir işe yaramıyor. Ama birilerine yarıyor. Örneğin o kurullarda yer alan aylıkları kararnamede yazıyor, kararnameden aktarıyorum. Cumhurbaşkanlığına bağlı kurulların üyelerine 100.000 gösterge rakamının memur maaş katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarda ek ödeme yapılabilecek. Bu ek ödemede üstlenilen görev dikkate alınarak her üye için farklı tutarlar belirlenebilecek. Bu ödemeler damga vergisi hariç herhangi bir vergi ve kesintiye tabi tutulmayacak. Ballı üyelik diye buna denir. Aynı kararnamenin devamında bir uyarı var. Üyeler gizliliğe uymakla yükümlü. Çok ketum olacaklar, ağızlarından hiçbir şey kaçırmayacaklar. Kararnamede yazıyor bu, kararnamede. Bilgi sızacak diye korkuya bakar mısınız siz? Kara para aklama barışı. Kurullar, zamlar derken aynı gün araya bir de varlık barışı sıkışıyor. Malum kendi deyimiyle tulumbada su bitti ya, şimdi o tulumbayı doldurmak çabasıyla zamları yağdırıyor. Aynı gün varlık barışı 13 yılda 7. kez uzatılıyor. Nedir bu? Yurt dışından getirilen altın, döviz, para neyse getirene nereden buldun, bunların kaynağı ne diye sorulmuyor. Vergi incelemesi dışında tutuluyor. Yeter ki getir. 7. kez uzatma, zamlarla birlikte ekonomik krizin döne dolaşa itirafı. Adı varlık barışı ama gelen paranın kaynağı sorulmadığı için kara para aklamanın da resmi yolu. Kara para mı? Para gelsin de ak mı kara mı bize ne? Her yönüyle sapır sapır dökülen bir iktidar artık son perdeyi oynuyor.